Volkswagen mi, bunun otomatiği mi? 5000 abone olduk. İnşallah 5 milyon izlenme de oluruz bu hafta içerisinde. Destek veren tüm kardeşlerime, abilerime, kardeşlerime sevgilerimi sunuyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir Ford Custom videosu ile beraberiz. Saat şu an 8, 9 diyelim. 2 dakika var saat 9 olmasına. Saat şu an 9 arkadaşlar. Sabahın 9'u. Dedim tekçiliğe gideyim. Bari gitmeden de bir video çekeyim. Yolda. Çünkü arkadaşlar bu zamanlar, yani bu aralar pek video çekemiyorum. Çünkü araba elime geçmiyor. Yok ne bileyim oraya buraya gidiyoruz. Ondan ötürü araba elime geçmiyor. Kusura da bakmayın. Sabah sabah da ne diyeceğimi bilmiyorum vallahi. Çok böyle uykum var, halsizim. Dün akşam hastaneye de gittik. Babamı hastaneye götürdük gece. Biraz rahatsızdı. Ondan ötürü de uykum da geliyor şu an. Yani şu an tuhaf bir gün. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne var ne yok? Ne tür videolar çekmemi isterseniz, daha farklı içerikler gelsin mi? Biliyorsunuz ki daha kaliteli video çıkması için yeni bir cihaz aldım. iPhone 13. Yani ilerleyen zamanlarda POV test yapmayı düşünüyorum. Onun kafaya bandı var bende. Onu ben almıştım. POV test olursa iPhone 13 ile videoda geniş açıda yaparım. POV test videoları. Olmazsa da ilerleyen zamanlarda bir tane aksiyon kamerası alırım, GoPro falan. Bir tane de bilgisayar alacağım zaten. Öyle yapmayı düşünüyorum. Şimdi arabayı satıyoruz diye video attım da bazı arkadaşlar demiş ki Ford Connect al, yeni kasa. Arkadaşlar biz öyle küçük arabalar gitmiyor maalesef. Yoksa yani ben de bir Ford Connect, Volkswagen Caddy isterdim. Fakat arabalar küçük olduğu için bize gelmiyor. Biliyorsunuz ki işte tekstil işi yapıyoruz. Ondan ötürü kumaş falan geliyor, alıyoruz. Küçük araba olmuyor yani. Yine bunun gibi bir şey olması lazım. Ya bunun otomatiği olacaktı ya da Volkswagen olacaktı. Şu an işte belirsiz.
Bunun otomatiği mi? Şu an o konuda biraz git gel valla. Siz de tavsiyeleriniz nelerdir yani? Ne tavsiye ediyorsunuz? Arkadaşlar alacaksak da ne alacağız diye söyleyeyim bakın. Volkswagen Transporter uzun şasi, otomatik, full camlı. Bir o var. Bir de aynı şekilde Transit Custom var. Yani hangisi olabilir? İki seçeneğimiz var. Sizce hangisi? Yani ben diyorum Custom'ın tadına baktık. Ne yalan söylemek gerekirse. Bir sıra Transporter'da diye düşünüyorum yani. En azından şimdi diyeceksiniz ki Transporter'a o kadar laf atıyorsun, niye gidip Transporter alıyorsun? Arkadaşlar şimdi söylediklerim şeyler doğru yani. Gidip şu an Transporter olmuş uzun şasisi, bu şu anki fiyat tabi. İlerleyen zamanlarda dolar kuru yerine durmadığı için değişecektir %100. Adamlar diyor ki 750 milyar uzun şasi, otomatik, full camlı. Ama şimdiki fiyat 750 milyar. Tabi 6-7 ay sonra geliyor o araç. O zaman olur sana 800-850 milyar. Yani bunu da göz önünde bulundurarak ve arabada tekrar söylüyorum, çelik jant yok, sis far yok, led far yok, egzoz temizleme sistemi yok. Yani Android Auto yok, Apple CarPlay var. O da benim bildiğim kadarıyla ekstra para veriyorsun şeye, Volkswagen'e öyle açılıyor. Yani ondan ötürü ben o konuda biraz Volkswagen'i sevmedim yani açıkçası. Biraz canımı sıktı diyebilirim. Yani bizim Custom'da da güzel arkadaşlar, yani Custom'da bir sıkıntımız yok fakat babam manuel kullanamıyor artık. Yani adam diyor İstanbul'da manuel gitmiyor oğlum. Otomatik lazım. İşte dediğim gibi ya Custom ya da Transporter. Şu an kamera kalite, yani video kaydı nasıl bilmiyorum arkadaşlar. Kötüyse söyleseniz benim için daha iyi olur. Daha farklı açılarda video çekmeyi düşünüyorum. Ve mazotumuz da kalmamış. Son kaç kilometre geliyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Son 25 kilometre uyarısı var. Depoda mazot da kalmamış. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. 5000 abone de olduk. İnşallah 5 milyon izlenme de oluruz bu hafta içerisinde. Destek veren tüm kardeşlerime, abilerime, kardeşlerime sevgilerimi sunuyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Yani 5000 kişilik bir kitle olduk. Bir aile olduk. YouTube'a başlayalı daha bir yıl oldu. Bir yıl olmuş yani ama güzel bir başarı benim için. Yavaş da olsa güzel bir başarı. Herkese teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.